Kelime seçimleri çok hoşuma gitmişti. Bazı yerde iblis, bazı yerde şeytan diye bahsediyor aynı adamdan. Sonradan anladım ki bunlar aynı adam değilmiş. Şeytan genel insandan da olabilen bir tür ismiyken, kötülerin ismiyken iblis o Adem'in yaratılmasını işte kabullenemeyen ve Allah'a isyan eden tekil kişinin adı. Çünkü o işte ahiretteki alanda işte isyan halinde iblis adı elemanın. Sonra şeytan oluyor niyeyse dedim. Dünyada şeytan yani o. Ve özenle seçilmiş o iblis şeytan ve hiçbir şekilde iddia edildiği gibi Kur'an'da bir gaf mafta falan da yok bu konularda. Veyahut da bir yerde onu not almış olmam lazım. Evet. Bir yerde mesela Yusuf 72. ayette Firavundan Melik diye bahsediliyor. Ama diğer Musa kıssasında gayet Firavun deniliyor sürekli. Niye lan dedim. Hani ilk okuduğumda özellikle Yusuf suresinde dediler ki Melik'in sutasını kaybettik. Melik de lan dedim. Hani o zamanlarda İslami jargona hakim değilim. Ha yak bu Melik diye. Eğer Firavun'u kastediyorlarmış. Ama orada Melik denmesinin sebebi Yusuf döneminde henüz daha Mısır hükümdarlarına Firavun unvanının verilmemiş olması. Sonradan Firavun deniliyormuş bunlara. Musa daha sonra Yusuf'tan. Musa zamanında o yüzden Firavun denilen şey Yusuf zamanında Melik diye, hükümdar diye bahsediliyor. Sahip diye bahsediliyor. Her neyse bunun gibi şeyleri ben okurken fark etmiştim ve iyi tamam hoş detaylar. Hani bu bir önceki söylediğim biraz kıllandırıcı bir detay ama çok da öyle bir şey yapmamıştı. Ben de böyle bir Allah Allah falan dedirtmemişti.